Evet, herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra yeniden karşınızdayım. Evet, merhaba, nasılsınız? Epey oldu görüşmeyeli. Bu videoyu ben niye gözlüklü çekiyorum ya? Gözlüklü de çekebilirim. Böyle samimi bir ortam. Uzun bir aradan sonra artık video yapmam gerektiğine karar verdim. Aslında hep istiyorum da işte bir şey oluyor, olmuyor. Zaman olmuyor derken fırsat buldukça yapmaya çalışıyorum diyelim. Bu videoda Thor filmini konuşacağım. Yeni Thor filmi Love and Thunder. Spoilerlı, belli bir yere kadar spoilersız olur. Çok uzun bir video olmayacağını zaten düşünüyorum. Çünkü bu filmle ilgili bütün teoriler, filmden önce konuşulan teoriler, filmden sonra ortaya çıkacak teoriler, filmle ilgili genel detaylı böyle kapsamlı anlatımlar falan zaten yapıldı. Ben sadece kendi bakış açıma göre yorumlayacağım filmi. Benim çünkü zaten filmlere, dizilere karşı böyle oturup izlerken dikkat ettiğim belli başlı birkaç şey oluyor. Onlardan biraz bahsedeceğiz. Nedir bunlar? İşte sanat tasarımı, hikaye anlatımı, müzik, ses tasarımı, genel ortam, mekan ve sinematografi. Bunlar benim için önemli şeyler. Bu filmde bunlar benim gördüğüm kadarıyla bence en azından başarılıydı. Büyük ölçüde. Bir iki ufak şey dışında hikayede de çok büyük bir sorun olduğunu ben düşünmüyorum. Film genel anlamıyla ortalama bir Marvel filmi nasılsa bu filmde aslında o kadar. Hatta eski Marvel filmlerini, yani Marvel'ın ilk işte 2012, 2014 ve öncesi diye aslında bunu ayırabiliriz. 2014'ten önceki filmler diye ayırabiliriz. O filmlerden biraz daha iyi bir anlatım dili var diyebilirim. Yani o filmlere göre biraz daha yeni bir anlatım dili var diyebilirim. Tabii ki belli açılardan Thor filmleri biraz şeydir, biraz suludur. Üstüne üstlük tabii Taika Waititi'nin de olması bu filmi biraz daha sulu yapmış. Bazıları bunu sevmeyebilir. Benim de sevmediğim noktalar var. Sulu olmasıyla ilgili sevmediğim bazı noktalar benim de var. Ama çok da rahatsız olmadım açıkçası. Hatta Thor Ragnarok filmi bence çok daha cıvık, çok daha sulu bir filmdi. Bu filmin kendine göre ciddi olduğu yerler de var. Bazen ciddi olması gerekirken, ciddi olmasını beklerken insan gereksiz bir sululuk katıyor. Kendi içindeki bazı mizah öğeleri, bazı espri öğeleri diyelim. Onları çok sevmedim açıkçası. Çok hoşuma gitmedi. Spoilerlı kısımda biraz daha bahsedeceğim onlardan ama yine de çok şey değil yani, böyle ciddi boyutlarda filmden keyif almamı engelleyecek, filmin genelini beğenmemi engelleyecek bir, açıkçası gözüme batacak kadar bir şey görmedim.
Ama onun dışında filmle ilgili söylemek isteyeceğim şey bence en iyi Thor filmi. Şimdi bu söyleyeceğimi bazı insanlar muhtemelen nasıl ya, nasıl en iyi Thor filmi olabilir falan diyecekler. Şimdi zaten Thor filmleri zaten ne kadar iyi. Önce onu bir şey yapmak lazım, sorgulamak lazım. Kendi içlerinde, yani Thor filmlerinin kendi içinde bence en eğlencelisi ve kötü karakterin başarılı olması açısından en iyi olan film. Aynı zamanda filmin inişleri çıkışları açısından da bence en iyi Thor filmi. Ha, Marvel filmleri içerisinde nereye konumlandırırsınız? Benim ilk onumda mıdır? İlk onumda değildir. Hani 25 film olduğunu varsayarsak ilk onumda olan bir film midir? Değildir belki de. Belki 11. 12. olabilir. Onun dışında filmle ilgili aslında genel beğendiğim nokta filmin yer yer kötü karakteri dolayısıyla yer yer büründüğü ve genel atmosferinin o içine hapsolduğu karanlık alan, karanlık dünya. Tabii kötü karakterin dediğim gibi buna çok etkisi var. Ama o karanlık bölgenin hani gerek sinematografisi, gerek CGI tasarımları, gerek bilgisayarlı desteklenen tasarımları, gerekse renk paleti, karakterin o karanlık dünyaya uyumu, diğer karakterlerin o karanlık dünyaya karşı verdiği tepkiler, onlar açısından da çok beğendiğim bir film oldu. Hikayesi açısından çok klişe bir hikayesi var mı? Ya da çok üzerine düşünülmüş özenli bir hikayesi var mı? İkisi de değil bence. İyi bir, eli yüzü düzgün bir hikaye tasarımı var. Ha, belli yerlerde hoşunuza gitmeyecek şeyler olabiliyor mu? Olabiliyor. Belki bazılarının hoşuna gitmemiştir bazı detaylar. Tabii ki olabilir. Yani hikaye sonuçta subjektif bir şey. Ama benim hoşuma gitti mi diyecekseniz, evet, yani benim genel itibariyle filmin çıkışı, filmin ilk hani sinemadan düşünecek olursak ilk yarısı bence ikinci yarısına göre daha az başarılı, daha az ilgi çekici. Ama ikinci yarısı o ilk yarıdaki belki bir parça o canınızın sıkıldığı noktayı ikinci yarı alıp çok güzel yukarı taşıyor ve ben filmin gerçekten ikinci yarısını çok beğendim. İlk yarısında biraz şey diyordum hakikaten, yani bu film galiba o kadar da şey bir film değil. Ha, fena değil ama diyordum. Ben açıkçası bir sinemaya gittiğim zaman bir filmi iyi veya kötü olarak değerlendirirken şöyle düşünüyorum. Ben bu filme bir daha sinemada gider miyim? Eğer o filme sinemada bir daha gideceğimi düşünüyorsam o film iyi bir filmdir gibi geliyor bana. Çünkü sinemada izlemek hakikaten çünkü özel bir deneyim. Güzel bir deneyim olması gerekiyor o deneyimin. O sinemada o deneyimi tekrar yaşamak isteyecek kadar iyi bir filmse, mesela Doctor Strange Multiverse of Madness böyle bir filmdi benim için. Zaten sinemada 2 kere ya da 3 kere gittim. Çok beğendiğim bir filmdi. Bu filmde sinemada bir daha gidebileceğim bir film. Ya bu filmi ben sinemada bir daha izlerim.
O kadar kötü bir film değil. Hani oturup da sinemadan çıktıktan sonra ya bu ne kadar kötü bir filmmiş, ya işte şunlar bunlar ne kadar tatsızmış olmadım açıkçası. Elbette beğenmediğim noktalar var ama dediğim gibi sinemaya bir daha gider miyim? Giderim. Ufak ufak spoilerlı alana doğru geçecek olursak. Spoilerlı alana geçmeden bir de söyleyeceğim tabii ki yine biraz bahsettim ama sanat tasarımı ve müzikten de biraz bahsettim. Daha sonra spoilerlı olarak ya devam edeceğiz. Şimdi sanat tasarımı zaten Marvel bu işleri aşağı yukarı beceriyor. Thor filminde de, Thor Love and Thunder filminde de benim film çıkmadan önce düşündüğüm bir şey vardı. Filmin fragmanlarının bana verdiği bir algı vardı. Bu filmin tonajı, renk paleti, genel olarak sunumu Thor Ragnarok gibi olacak. Fazla olabildiğince renkli olacak. Bunu her yerde biz göreceğiz diye düşünüyordum. Ama o kadar da olabildiğince renkli olmadı ki bundan çok memnunum. Çünkü bunun aslında filmin bütününe de etkisi oluyor. Elbette etkisi oluyor. Sanat tasarımının filme çok büyük bir etkisi var. Bu filmin sanat tasarımı belli başlı kısımlarda normal bir dünyada geçen bir filmmiş gibi olurken, hani fantastik bir eser değilmiş gibi, normal bir filmmiş gibi izliyorsunuz yani bazı yerlerini. Ama bazı yerlerini fantastikliği verebilmiş ama filmin en güzel sanat tasarımı açısından verdiği yerler yine o kötü karakterin, Christian Bale'ın canlandırdığı Gorr the God Butcher'ın dünyasına ait, onun gittiği geldiği yerlere ait olan kısımlar. Oralarda gerçekten sanat tasarımından çok tatmin oldum diyebilirim. Onun dışında Mighty Thor'un kostümü, Mighty Thor'un genel olarak karakterini çok beğendim. Mesela yeni eklenen bir karakter olarak kötü karakterin kendisini de çok beğendim açıkçası. Kötü karakterin hem oyuncu performansını tabii ki Christian Bale yani mükemmel canlandırmış. Hem de karakterin tasarımını, karakterin çizgi roman dünyasından, eğer izlediyseniz bilmiyorum, çizgi roman dünyasından bu yani sinema dünyasına aktarımı esnasında bir farklılık olmuş. Onu bilen zaten detaylarını hatırlayacaktır. Çizgi romanda daha çok Harry Potter'daki Voldemort gibi bir burun yapısı, yüz yapısı varken burada biraz daha değiştirmişler. Çünkü hani doğrudan aktarırlarsa Voldemort diyecek insanlar diye haliyle hakikaten Voldemort derdik yani. Buraya görüntüsünü, şuraya görüntüsünü koyarım. Çizgi romanda nasıl olduğunu. İyi ki öyle aktarılmamış. İyi ki normal bir insan gibi aktarılmış. Christian Bale de zaten çok yakışmış bence. Oyunculuk olarak da çok iyi kotarmış bu işi. Karakterin hem silah kullanımı hem kostümü hem böyle bir kötü karakter ama aslında biraz bu bizim Marvel'da şimdiye kadar gördüğümüz filmlerden kıyaslayacak olursak biraz daha hızlı, en azından bizim gördüğümüz şekilde biraz daha hızlı, o süreci biraz daha hızlı ilerletmiş. Kötü karaktere dönüşme açısından çok daha hızlı bizim izlediğimiz noktaya gelmiş bir karakter gibiydi. Hani oraya kadar Belki de onun da etkisi olabilir. Belki çok uzun yıllar, yine tabii bizim gördüğümüz şekilde bahsediyorum burada. Çok uzun yıllar boyunca kötü karakter olarak kalmamıştır. Dolayısıyla çok acımasız, evet acımasız olduğu noktalar var ama bir Thanos ya da bir Wanda, aslında Wanda da hani Wanda'nın da ne kadar güçlü olabildiğini gördük. O açıdan söylüyorum. İkisi kadar veya başka villainlar kadar kötü hissettirmedi bana. Evet, çok korkulacak bir karakter miydi? Evet, öyleydi. Ama kıyas yapacak olursak böyle düşündüğümüz zaman, kıyasın da gerçi ne kadar önemi var diyebilirsiniz ama benim böyle söylemek istediğim bir yorum da açıkçası. Bunun dışında şimdi evet galiba spoilerlı alana geçeceğiz. Ha, müzikleri de bu arada çok iyiydi. Müziklerini de söylemek istiyorum. Michael Giacchino artık yani her seferinde, her yaptığı projede, her bulunduğu projede çıtayı her seferinde biraz daha yukarı taşıyabiliyor. Bunu başarabiliyor yani. Bence zaten Michael Giacchino önceden de çok iyi işler yapıyordu. Hani Doctor Strange filmiyle başlayan, daha öncesinde bir iki projede de var ama bu Marvel'da gördüğümüz kadarıyla ilk Doctor Strange filminde bizim aşina olacağımız tonlar yakalayabilen, daha sonrasında Batman filminde çok güzel bir projeye imza atan, çok güzel tınılara, çok güzel soundtrack albümü açısından da yani totalinde de çok güzel işler yapabilmiş bir besteciydi. Bu filmde de gayet güzel iş çıkardığını düşünüyorum. Filmin gerekli yerlerinde gerekli şekilde ses tasarımına uygun bir şekilde yapılmış. Ondan yana bir eleştirebileceğim bir yanı yok. Ben zaten arada bir açıp albümden bir iki parçayı dinliyorum. Beni zaten tanıyanlar bilecekti. Ben genelde soundtrack dinlerim. Bu filmden de dinlediğim bir iki parça oldu. Hani öyle bazı filmler oluyor mesela hakikaten çok soundtrackleri ilgimi çekmiyor ya da ilgimi çekecek kadar böyle ilginç şeyler olmuyor. Ve onlara mesela filmi izledikten sonra dönüp bakmıyorum bile. Ama bunda Spotify'da açıp filmin albümünden bir iki parçayı dinlediğim oluyor. Hala ara ara. Şimdi spoilerlı kısmında hoşuma gitmeyen, öncelikle mizah tonajıyla ilgili, espri tonajıyla ilgili hoşuma gitmeyen bir şey söyleyeceğim. Şu an burada görselde kesik olduğu için, benim kameram görüntüsü olduğu için göremiyorsunuz ama şurada bir yerde keçiler olacak. Şu meşhur gemiyi çeken keçiler. O keçiler benim çok hoşuma gitmedi. Yani o keçilerin durmadan abuk sabuk sesler çıkarması, yani olur olmadık yerde ciddi olmasını beklediğim bir kısımda tam böyle ciddi bir diyalog var, ciddi bir aksiyon gerçekleşecek. Yani bir yerden bir çığlık, bir şeyler geliyor yani nedenini anlamıyorum. Tamamen bence Taika Waititi'nin kendi düşündüğü böyle bir şu çok komik olur, şu çok güzel olur diye düşündüğü çok fazla detay var zaten böyle. Bunlardan bazıları gerçekten o kadar da başarılı değil. O kadar filme olumlu anlamda katkı yapmıyor. Bu ufak bir detaydı. Onun dışında Filmle ilgili eleştiri noktasında böyle hani espri yönünden eleştiri noktasında evet belki de bu kadar sulu, bu kadar esprili, bu kadar böyle her an mutlaka araya espri sıkıştıracak bir film olmasa belki daha iyi bir film olabilirdi. Tamam, yine dediğim gibi ben beğendim ama bu espri dozajını hani belki şu kadar filansa şu kadar yapsa belki böyle hani %10, %20 artık bilmiyorum ölçeğini artık o tam kestirebileceğim bir şey değil ama hani normalden biraz daha az bir dur be abi. Hani bazen bir espri bir şey yapıyorsun. Gerçekten ciddi bir an, gerçekten ciddi bir şey olmasını bekliyoruz. O esnada bir şaka giriyor araya. Gereksiz bir şaka giriyor. O gereksiz şakaların bir kısmı fazlaydı. Thor Ragnarok'ta olduğu gibi. Taika Waititi aslında ciddi projeler yapabiliyor. Yani bunu Jojo Rabbit'te gördük. Jojo Rabbit yani böyle biraz çocuksu, biraz hani bir çocuğun üzerinden bir hikaye anlatma ve işte müzikleri genel anlatım tarzı itibariyle bir iki böyle espritüel yanı varsa da o mesajı çok ciddi verebilen ve yeri geldiğinde de çok da sert de olabilen bir filmdi. Thor filmlerini niyeyse Taika Waititi böyle biraz kendi espri arenası gibi görüyor galiba, bilmiyorum yani biraz daha havalı, havalı derken tabii o havalı anlamında demiyorum. Yani sunum açısından biraz daha odaklanabilen, asıl konuya odaklanabilen. Filmin ikinci yarısı bu konuda daha başarılı bu arada. Yani filmin ikinci yarısını ben esprinin suyunu çıkarmak anlamında ben birinci yarısı biraz daha üstüne gidiyor ama yani ikinci yarıda biraz daha ciddileşiyorsunuz. Biraz daha hikayeye odaklanıyorsunuz. Ne olacağına odaklanıyorsunuz. O yüzden ikinci yarısı bence daha başarılı bu konuda. Hikayeyle ilgili de benim söylemek istediğim, hani beğendiğim, beğenmediğim tercihler konusunda düşündüğüm zaman ben Mighty Thor'un girişini, Mighty Thor'un katılmasını, Mighty Thor'un genel olarak dövüşünü. Filmde zaten genel olarak bence dövüş sahneleri başarılı. Özellikle ikinci yarıdaki işte sonlara doğru gerçekleşen o Gorr the God Butcher'la olan dövüşler veya o karanlık gezegen gibi işte kısımda olanlar, bence onlar başarılıydı. Mighty Thor'un da bence bu filmle katkısı büyük. Mjolnir'i kullanıyor olması ve işte Thor'un aslında haber olmadan bir tılsımla Jane Foster'ı koruma büyüsü yapmış olması, Mjolnir'in bu şekilde onu koruması, ama tabii aynı zamanda Jane Foster'ın da gücünden alıyor. Sonuçta ölümlü bir insan. O dolayısıyla kanserin de yakalandığı hastalığın da giderek hızlanması. Bu ikilem benim hoşuma gitti. Onun dışında şu Tanrılar arenasında gördüğümüz ve Zeus'u işte aslında Zeus'un düşündüğümüz bir Zeus olmayışı. Benim bu filmden gördüğüm şeylerden biri oldu. Yani Zeus'u biraz daha belki ciddi beklerdiniz. Ciddi bir biraz daha böyle Sağlam bir hani tanrı anlatısı gibi bir şey bekliyorduk belki de. Odin gibi en azından. Ama biraz daha burada böyle geyik. Hani Yunan tanrısı işte ortam yapmış. Kendi içinde bir geyik muhabbet döndürüyor. Böyle topluyor insanları, işte eğleniyorlar filan. Onun üzerine tabii bir de Thor'un Zeus'u öldürmesi. Yani bayağı böyle o kullandığı lightning işte şimşek şeyini, aracını, silahını Zeus'a saplayıp Zeus'un içinden geçmesi. Zeus'un tabii sonradan After Credits'te gördük ölmediğini ama After Credits'te bu arada gördüğümüz şeylerden biri de Herkül'dü. Herkül Ted Lasso'daki Roy Kent, şu an oyuncunun adını unuttum. Onun canlandırdığı bir karakter. Ne kadar bir sonraki filmde etkisi olur, bir sonraki olacak Thor filminde ne kadar biz görürüz ve filmin gidişatı ne kadar etkiler bilmiyorum ama ilginç bir bence eklenti olacak. Onun dışında şu sürekli konuşulan şey mevzusu var. Ona da değinmek istiyorum. Şu Thor'un gücünün çocuklara aktarılması konusu. Bilmiyorum, ben o konuda çok şey değilim ya, böyle hani Thor çocuklara nasıl gücünü aktardığı, Thor'un gücünün böyle biraz daha öne çıkmayışı gibi bir durum söyleniyor. Bilmiyorum. Bana öyle gelmedi. Ben gayet hani orada sonuçta çocukların, hani çocuklar sonuçta orada kaçırılmıştı ve Gorr the God Butcher'la da uğraşılması gerekiyordu. Bir yandan çocuklar da kenarda tutup kendi kendine bekleyecek değil. Ne oldu? Thor onlara belli bir süreliğine gücünü vermeyi tercih etti. Yoksa nasıl koruyacaklardı yani kendilerini? O da enteresan bir sahne oldu bence. Yani bir sürü çocuğun Thor gücüne sahip olup ellerindeki silahların da o güçlere sahip olması ve dövüşmesi de ilginç bir şey oldu. Onun dışında yani filmle ilgili genel yorumum benim bu kadar. Dediğim gibi genel olarak beğendim. Bir iki şey dışında. Hani hikayede de çok pürüz varmış gibi gelmedi bana. Hikayeden yana ya şu keşke şöyle olsaydı dediğim bir nokta yok. Kötü karakterin çıkışı da, kötü karakterin film boyunca bizim gözümüzde ilerleyişi ve film sonunda aslında kötü bir tercih yapmaması. Şu Marvel Eternity karakteriyle bizim şu an evrende yeni gördüğümüz bir şey olsa gerek. Eternity karakteri işte ona ulaşabilen birisi öyle bir dilek diliyor ki yani herhangi bir dilek olabilir. Her şeyi gerçeğe dönüştürüyor öyle bir varlık. Gorr the God Butcher'da aslında bütün tanrıları yok edeceğim misyonuyla çıktığı bu yolda Eternity'ye ulaştığında biraz da tabii Thor'un da diyaloğuyla, Thor'un ve Jane Foster'ın gözünün önündeki o manzarasıyla, onun da katkısıyla böyle bir dilekte bulunmadı. Onun tam tersine kızını geri getirdi. Yani kızını geri getirmesi de biraz artık Eternity'nin hani ne kadar sınırsız olduğunu mu gösterir? Hani cansız ölmüş bir varlığı da geri getirmek artık onu bile yapabiliyor yani. Öyle bir varlık.
Kızını geri getirmeyi tercih etti ve ondan sonra da öldü. Ondan sonra da kızını işte Thor'a emanet etti. Bu da enteresan bir durum oldu bence. Bir sonraki filmde veya sonraki filmlerde de göreceğimiz bir şey olacak bu. Şu an aslında ekibe, Marvel evrenine küçük bir yenilmez mi diyebiliriz? Yenilmez diyebiliriz herhalde. Küçük bir karakter katıldı. Küçük bir kız da olsa o önümüzdeki süreçte muhtemelen onu daha farklı rollerde göreceğiz gibi geliyor bana. Filmin sonuyla ilgili tatmin olduğum olmadığım bir şey var mı bilmiyorum. Jane Foster mesela Valhalla'ya gitti. Jane Foster'ı bu filmde son kez gördük. Belki sonra Valkyrie olarak gelir çizgi romanda çünkü böyle oluyormuş. Sonradan bakınca ben gördüm. Belki sonraki bir filmde görürüz yani. Belki Valkyrie olarak aramıza geri gelebilir. Yani Jane Foster'ın da bu filmdeki macerası aslında bu filmde geri geldi evet ama geri de gitti. Hani yani film boyunca gördük. Filmin sonunda da artık yolculuğunu tamamlamış oldu ve o savaşta cesurca bulunduğu için Valhalla'ya gitmiş bulundu. Valhalla'ya gitmiş oldu. Evet, filmle ilgili benim söyleyeceklerim bunlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi ben bu çok hani detaylı, kapsamlı çizgi roman dünyasına çok hakim olmadığım için zaten onunla ilgili videoları, içerikleri yapan başka kanallar var. Onlardan çok detaylı yorum, inceleme anlamında çok detaylı bir yorum istiyorsanız eğer o kanallara bakabilirsiniz. Ben sadece kendi yorumumu yapmak istedim filme karşı. Bir de tabii uzun süredir videoda olmadığı için hazır böyle bir film gelmiş. Üzerinden de çok geçmeden açıkçası bir video çekmek istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.